Evet. Yine bir oyun gününden selamlar. Dedim ki eskiden oynadığımız oyunları neden şimdi oynamıyoruz? Ya da her ay her hafta çıkan oyunlar yerine eski oyunları biraz şahlandırmamız yok mu diye düşündüm. Ve dedim ki başlayalım bir yerden, bir bölümden başlayalım, hani bir seriden başlayalım. Ben de bu seriyi buldum ve serimizin ismi Eskilerdir Özeldir. İlk bölümünü bugün çekiyoruz ve ilk bölümümüzdeki oynayacağımız oyun Hobo. İlk toksik oyunlardan biridir yani. İşte sağa sola bulaşan, pislik yayan bir karakter. Ve biz de bu oyunu oynayacağız şimdi. Başlayalım o zaman. Evet, hikayemiz başlıyor. Polis amcamız geldi, bize vurdu. Oo. A, yumruk, S, tekme. Fight, unlock, combo. Tamam, bir şey kaldırıyorsun. Bunlar da sağa sollar. Bu arada oyunu unutmuş da olabilirim. O yüzden bir tekrar gözden geçireyim dedim. Belirli şeyleri yerden alabiliyoruz. Mesela şişeyi falan yerden alabiliyoruz. O yüzden mesela şişeyi alalım yerden. Ağzına sıçarım seni. Baba arabayı aldı kaçıyor. Bak bak. Ağzına sıçarlar böyle. Şimdi yeni bir skill geldi. A, A, S yaptığım zaman tükürüyor.
Puh, surat.
Şuna bulaşmamız mı gerekiyor?
Puh. Puh. Puh.
Bir tüküreyim yüzüne, gel. Bu arada oyun çok sarıyor yani. Sıkılmadan oynayabileceğimiz bir oyun. Oo, geldi eşkaleler. Canımız bu arada çok az. Dikkatli oynamamız lazım. Şunun canı azdı, şunu ben bir öldüreyim de. Aralarında kalmayalım, aralarında kalmayalım. Öldü zaten.
Tamam, bu da öldü. Yeni skillimiz geldi. S S A sümük atıyor. Balgam sümük, balgam sümük, balgam sümük, balgam sümük, balgam sümük, bal... <laughs> Sümükle, tükürükle adam öldürdük yani. Bu arada toksikliğimiz herkese. Adam seçmiyoruz. Bir de bunlar beni öldüremez ki. Gel lan çocuk.
Abi, müzik var mı?
A S kusuyor. Yok, geğiriyormuş pardon. Bu arada sesler çok iyi ya. <laughs> Abla gitti. Dede gel buraya. Baga girdim. <laughs> Gel buraya. Oo, tam göbekle girdim abi. Gel lan buraya gel.
Kaçma, nereye gideceğim?
Seni sadece tükürükle öldüreceğim lan.
Baba dur be kardeşim. Ne geğirme varmış bunda da ya. Şu çöpü alak da. Oo bunlar şey ya. Ama bize sökmez kardeş.
Ne oluyor lan? He?
Oğlum gölgeyle dövüşüyorum lan. Yok lan, orada adam yok. Adamı baga sokarak dövüyorum. Aa bu güçlü bak.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları.
<laughs> Oğlum <laughs> böyle bir şey yok ya. Ya bu arada bu oyunda iyi oldu. Hobo kardeşim hadi. Başlıyoruz. Şöyle şu yeşil gençten başlayalım. Ne lan, benim döveceksin sen? Ha? Baga sokarak dövüyorum bu arada. He, osturma da varmış, pardon onu söylemedim. Ne lan, ne ne ne, al al. Oğlum araya alıyorsunuz bak, gelin lan. Şunu alak da lazım olur. Ağzına sıçar. Ne lan, benim döveceksin? Benim döveceksin lan. <laughs> Bunu da övüneceğimi düşünsenize ya. Osturarak <laughs> sıçarak adam öldürüyor. Al şunu yerden hobo. Bu arada ben hepsini söylemeyi unuttum. Az önce kusma geldi de onu kaçırdık. Kusma da var. Ne lan, bana mı dayılanıyorsun sen lan? Ha? Gel gel.
Abla. Abla kusura bakma, oyun bu. Oo. Tek atar tek. Tek atar bak, tek atar diyorum, başka bir şey demiyorum. İzleyin. <laughs> Tek atacak tek. Sıçsana lan. Ha? Tamam bu gitti. <laughs> Canım çok gitmedi ya. Canım çok gitmezdi aslında. Hani aralarına ben direkt dalıyorum bodozlama. Yoksa yavaş yavaş dalsam sıkıntı olmaz. Ha şu arabaya binecektim. Bunu bir döverim o zaman biz önceden. Lan. Abi nasıl denk getiriyor, çıldıracağım ya. Son canımız kaldı. Lan vursana. He? Ağzına sıçtım ya. Oha sıçtı.
Amogus.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları.
Görüşürüz.